Homeopatik tedavilerde detoksifikasyon nasıl olur? Homeopati tedavisinde detoksifikasyonda içeriye girip frekanssal olarak frekansı düşük olan hücre tespit edilir ve detoksifikasyona uyum yapması sağlanır. Diğerleriyle uyumlu olması ve çalışması aslında hücreye yeniden hatırlatılır. Veya hücre eğer ki artık sisteme faydası olmayacaksa hücre artık detoksifikasyonla atılıma yönlendirilir. Homeopati içten dışa detoksifikasyonla çalışır. Bir hastaya tedaviye başladığımızda hastanın kabızlığı varsa büyük abdest çıkışları artar. Hastanın eğer bir bayan hastaysa vajinal akıntıları artabilir. Adet kanamaları düzene girer ve eğer östrojen dominansı, östrojen hormon fazlalığı varsa bu hastada özellikle adetle akıntılar ve adetin pıhtılı pıhtılı gelmesini sağlayarak östrojen hormonunu dengeye getiren bir sistemle çalışır. Egzama, ürtiker, sedef gibi hastalarda homeopatik remediler, karaciğerin detoksifikasyon probleminde, karaciğer cilt aksında detoksifikasyonda karaciğerin toksin yükü fazla olduğunda ciltten atılım olur ve remediyi verdiğimizde karaciğer detoksifikasyonuna yönelik çalıştığı için ciltten atılımlar ilk başta biraz yoğunlaşabilir. Özellikle sizin sinüzitiniz varsa geniz akıntısı, balgam çıkartmak, burun akıntısı bu tip şeyleri yapar. Vücudunuzda eğer dengede, mikrobiyatada problemler varsa bunları düzenler ve burada bir bütüne yönelik hücre bazlı çalışarak detoksifikasyonda özellikle frekans ve enerji düzenlemesini sağlayarak hızlı detoksifikasyon yapıcı özelliği vardır. O yüzden hastalarda daha güvenli ve içten dışa kontrollü bir şekilde detoksifikasyon yönetimini görürüz. Ayrıyeten homeopatik suçlar, mineralleri, biyokimya çalışarak sistemde dengeyi bir bütün olarak hallederler ve sağlarlar. İşte gerçek detoksifikasyon sistemine katkısı homeopatinin bu şekildedir ve homeopati aslında bilimsel olarak ciddi şekilde bir kişide detoksifikasyon çalışır.